Slovakya'dan mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki ikinci önemli organizasyonunun ikinci eleme turunda temsilcimiz Trabzonspor Ružomberok'la mücadele ediyor ilk maçta. Basyon Donkert karşılaşmanın hakemi. Top ve kale seçimi yapılıyor. Uğurcan Çakır ve İren iki takımın kaptanları birbirlerine başarılar diledi. Trabzonspor Slovakya'da turda ilk adım için sahada. İşte Bordo Mavili ekibimiz böyle yansıyor ekranlara. İlk düdük, maç başlıyor. Başarılar Trabzonspor. İlk dakikanın içindeyiz. Alman hakem düdüğü çaldı.
Kamo, jeszcze pytaj, jak to je. Výborne.
Şimdi sağ tarafa gönderilen top defansımız yerine alıyor. Ev sahibi takımın hata orta ceza alanına. Mendy ayak koydu. Visca. Diğer kanada. Trezeguet'in olduğu kanada. Trezeguet'e geldi top. Trezeguet göğsüyle düzeltti, önüne aldı. Trezeguet ceza alanına girdi. Etkili geldik. Ayak koydu defans. Korner. Defansımız yerini aldı. Onlar da geriye oynadı. Ceza alanında şimdi tehlike. Mendy kapattı. Orta ceza alanı. Gol pozisyonu Uğurcan. İşte az önce yaşananlar. Böyle yansıyor ekranlarınıza. Şimdi hızlı çıktı Roger Borok. Tukti topla birlikte gidiyor. Pasını verdi Tukti, bir kez daha topla buluştu. Son çizgi, orta şut karışımı Uğurcan. Korner. Bir kez daha izliyoruz. İşte Tukti verdi, aldı. Ters bir orta yaptı. Uğurcan topu kornere gönderiyor. Bu sayı arttı şimdi. Köşe vuruşu kullanıldı. Uzaktan bir vuruş Uğurcan. Lavrici'ye de izin vermedi. Bravo Uğurcan. Devleşiyor bugün kalesinde. Ceza alanımıza gönderilen top arka direğe. Ceza alanında tehlike, top dışarıya gidiyor. Taç atışlarına dikkat demişti Abdullah Avcı. İşte burada taçtan pozisyon buldular. Draguş geldi yardıma. Lundstram, Umut, top bizde kaldı. Trezeguet. Trezeguet topla birlikte ceza alanına girdi Trezeguet. Şimdi pasını verdi. Ceza alanında tehlike. Draguş vurdu. Defans müdahale ediyor. Ozan Tufan uzaktan sever. Vurdu. Out'a gitti.
Umut. Eren. Bir kez daha Umut Güneş. Ceza alanında tehlike. Trezeguet topla buluştu. Son çizgi. Out. İşte burada Trezeguet. Lundstram kafayı vurdu. Bu kez top onlarda kaldı. Denzel etkili geldiler şimdi. Ceza alanında tehlike, geriye çıkarılan top. Kötü bir vuruş geldi. Tukti'den kötü bir vuruş geldi. Mendy yükleniyoruz. Gol bekliyoruz Trabzonspor'dan. Edin Visca topla buluştu. Edin Visca yaptı ortasını, Trezeguet dokunamadı. İşte bakın bir kez daha izliyoruz. Visca böyle kesti. Ozan. Edin Visca. Umut'un müdahalesi. Top onlarda kalıyor. Şimdi Enis Bardi. Bardi 3 kişinin arasında Bardi 3 kişinin arasında pasını verdi. Visca topla buluştu. Edin Visca ceza alanına girdi. Trezeguet topu ağlarda gol! Attık golü, attık. Dakika 39. Trabzonspor deplasmanda Slovak ekibi karşısında 1-0 öne geçiyor. Golümüz yeniden ekranlarınızda. Böyle başladı hatamız. Edin Visca böyle girdi ceza alanına. Pasını verdi. O pas asiste dönüştü. Trezeguet fileleri havalandırdı. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Taç atışı hemen kullanıldı İran. Orta şansı. Orta geldi. Müdahaleyi yaptık. Tukti'nin önünde kaldı top. Tukti vurdu Uğurcan. Yine Uğurcan. Yine Uğurcan. Yine Uğurcan. Ozan topun sahibi ve ilk yarıyı bitiren düdük geliyor. Bastian Dankert'ten. İlk başta, ilk yarıda Trabzonspor soyunma odasına 1-0 önde gidiyor. İkinci yarı başlıyor. Uğurcan. Uğurcan. Rakip yer alana gönderdi. Visca'nın olduğu bölgeye. Edin Visca yine topla buluştu. Kaleci düştü. Visca'nın ortası Trezeguet. Visca'nın ortası ama Trezeguet o topa dokunamıyor. Enis Bardi, top dışarıda. Doğrudan kaleye vurdu. Yeniden izliyoruz. Eren, top bizde kaldı yine. Umut Güneş. Umut. Topla birlikte ilerliyor. Şimdi topuk pası. Trezeguet. Draguş tekrar Trezeguet. Trezeguet ceza alanında. Trezeguet, Frühwald. Korner.
Ceza alanı içi yine kalabalık. Bardi kullandı. Etkili bir kafa gelmedi şimdi. Edin Visca! Out'a gitti top. Bir oyuncu değişikliği hazırlığı daha var ev sahibi takımda. Mark etmeye çalıştı rakibine, kurtuldular. Şimdi uzaktan bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Bir kez daha izliyoruz. Tukte. Top dışarıya gitti. Gabriel bir kez daha topla buluştu. Ev sahibi takımda. Uzun gönderdi bizim ceza sahamıza doğru. Şimdi ceza alanında tehlike. Uğurcan! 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 Atakları devam ediyor. Baskısı var ev sahibi takımın. Ceza alanında tehlike Denswil. Üst üste pozisyonlar buldu ev sahibi takım Ruzomberok. İşte burada Uğurcan bir kez daha kalesinde devleşiyor. Bu da bir başka açı. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alanı tehlike. Gol pozisyonu Uğurcan. Bunu da çıkardı Uğurcan. Müthiş çıkardı Uğurcan. Harikasın Uğurcan. Daha ne diyeyim ben sana? Uğurcan sakatlık yaşıyor. Nazar mı değdi? Öyle toplar çıkardı ki Uğurcan Çakır. İşte yeniden izliyoruz. Bakın yakın mesafe. Böyle çıkarıyor Uğurcan. Gole izin vermiyor. Lundstram. Edin Visca'yı topla buluşturdu. Ondan Ozan'a. Ozan yerden ceza alanına. Bardi, top dışarıda. Enis Bardi. Eren'in pası Trezeguet. Bardi'ye doğru. Bardi topla buluştu. Novakovic var karşısında. Trezeguet şut açısı buldu. Trezeguet dışarıya. Lutheran o da kaptırıyor. Visca'dan nefis bir pas. Trezeguet topla buluştu. Trezeguet ceza alanına girdi. Trezeguet rakibinden sıyrıldı. Trezeguet vurdu. Müdahale geliyor. Bir kez daha Trezeguet. Destek bekledi şimdi Edin Visca. Visca ceza alanında. Visca çevirdi içeriye. Top out'a gidiyor. Onlarda kaldı top yine. Eren'den sıyrıldı. Etkili geldiler. Ceza alanında tehlike. Şut, top direkten döndü. Şans yanımızda.
Ve Bardi. Bania ve Orsic oyunda. Dakika 82, köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla uzaklaştırdı. Gelişine bir vuruş, top dışarıda. İşte az önce buldukları pozisyon. Böyle vurdu Gerets. Modri'nin pası. Tukti uzun gönderdi. Ceza alanı tehlike. Gol pozisyonu, top dışarıya gidiyor. Out. Derin bir nefes aldık. Orsic. Trabzonspor. Topu sahibi Cihan. Uzaktan vurdu. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Nefis bir gol. Cihan attı, 2-0 oldu. 90 artı 1. dakika. 2-0 yapıyoruz. Cihan Çanak. İşte gol. Yeniden ekranlarınızda. 67. dakikada oyuna girdi. Golünü böyle attı. Jeneriklik bir gol. Standart Liège'den bu sezon Trabzonspor'a geldi. İlk resmi maçında golünü atıyor Trabzonspor formasıyla. Hoş geldin Cihan Çanak. Çok sert vurdu. Harika vurdu. Nefis vurdu. Fileleri havalandırdı. Çok adamla geldiler. Orta ceza alanına Uğurcan. Finali yapıyor, kapanışı yapıyor Uğurcan kurtarışlarıyla. Ve son düdük geliyor. Ruzomberok 0, Trabzonspor 2. Teşekkürler Trabzonspor.